Tabii öncelikli olarak burada Kafkasya coğrafyasını ele aldığımızda iki bölüm olarak kendi aralarında bazı dezavantajları ve avantajları olabilir ama öncelik burada stratejik olarak, askeri olarak bu bölgenin ele geçirilmesi. Daha sonrasında bu bölgeye uygulanacak diğer siyasi kurgularla aslında bölgenin giderek merkezin bir parçası haline getirilmeyi düşünüyordu. Bu sebeple askeri öncelikli olarak, stratejik olarak bir stratejik bir bölge olarak görülüyor. Daha sonrasında tabii bölgenin demografik olarak da kendi içerisinde hassas bazı unsurlar barındırdığını söylememiz gerekiyor. Oldukça etnik olarak çeşitli, dinsel olarak da çeşitli yapılara sahip olmasından dolayı belirli bir noktadan itibaren aslında Rusya bu bölgede kendi varlığını daha yakinen hissedebilmesi için kendisine en yakın olan etnik ve dini grupları kendi çevresine toplamaya çalışacak. Burada daha çok Gürcüler, Ermeniler ya da Osetler tarihsel olarak bizim karşımıza çıkıyor. Tabii sonraki süreçte ise bu bölgedeki varlığını daha da yoğunlaştırmak istediğinde bölgeye demografik bazı enjeksiyonlar yapmaya çalıştığını da göreceğiz. Burada Rusya tarihini genel olarak ele aldığımız aslında bir kolonizasyon tarihi olduğunu söylememiz gerekiyor. Özellikle 16. yüzyılın ilerleyen dönemleri ve 18. yüzyıldan itibaren aslında bölgeye muhtelif etnik grupların, dini grupların da peyderpey gelip yerleşmeye başladığını söyleyebiliriz. Tabii ticari ve ekonomik olarak, tarihsel olarak baktığımızda Karadeniz'de Hazar'ın arasında kalan bu bölgenin ticari olarak bir şebeke hattına sahip olduğunu söylememiz gerekiyor. Tabii bu şebekenin zaman zaman öneminin arttığını, zaman zaman da düştüğünü söyleyebiliriz. Özellikle 18. ve 19. yüzyılda Rusya'nın bu bölgedeki yayılımını göz önünde bulundurduğumuz vakit artık iktisadi olarak ya da ekonomik olarak giderek yavaşladığını ama diğer alanlarda özellikle askeri olarak Hazar'ın ötesine ya da Hazar'ın güneyine yapılacak bir askeri operasyonda önem arz etmeye başladığını söyleyebiliriz.